Merhabalar. Gerek ülkemizde gerek şehrimizde nerede bir ağaçla ilgili, çevreyle ilgili, doğayla ilgili, parklarla ilgili bir eylem olsa ortalığı ayağa kaldıran kesimin CHP, CHP zihniyeti ve onun yancısı, ortakçısı olan İYİ Partili bir grubun ortalığı ayağa kaldıran, ülkeyi hatta sokakları savaş alanına döndüren Gezi olaylarında olduğu gibi eylemler, sesleri yükselttiklerini görüyorsunuz. Sanki CHP'liler, CHP zihniyetindekiler, Türkiye'deki sol ve onun yanındaki parti mensupları çevre konusunda duyarlıymış, AK Parti çevre konusunda duyarsızmış gibi bir algı oluşturuluyor. Gerçek ne? Size şimdi Balıkesir'de iki belediyenin, AK Partili Büyükşehir Belediyesi ile CHP'li Burhaniye Belediyesi'nin iki uygulamasını, iki farklı çevre hassasiyetini, ağaç hassasiyetini anlatacağım. Şimdi arkamda gördüğünüz yer Burhaniye Belediyesi'nin Burhaniye'den Ören'e giderken yolun üzerinde Rasim Yedikardeşler Çamlığı diye adlandırılan, üzerinde yüzlerce çam ağacının gördüğünüz gibi bulunan bir alan. 35-40 yıldır burası fıstık çamlarıyla dolu. Burhaniye Belediyesi geçtiğimiz yıl, bir yıl önce burası da imara açarak, burada ticaret artı konut toplam 260 bin metrekare inşaat alanı olan bir emsal yaptı. Bununla ilgili olarak Burhaniye Belediye Meclisi'nde CHP ve yancısı İYİ Parti birlikte el kaldırarak burasının imara açtılar. Şimdi bir yıl önce gerek bizim gerek AK Partili ve MHP'li meclis üyelerimizin tepkileri üzerine bir yıldır bu karar ilçe meclisinde, ilçe belediyesinde, Burhaniye'de bekletildi. Ve kamuoyundaki oluşan infiali yatıştırıldığını, kamuoyundaki bu hassasiyetin ve partilerimizin AK Parti ve MHP'nin hassasiyetinin unutulduğunu zannederek geçtiğimiz ay alelacele bir önerge vererek CHP'li Burhaniye Belediye Başkan Yardımcısı, ki önergeyi de görüyorsunuz, Burhaniye CHP'nin Belediye Başkan Yardımcısı, CHP'nin Burhaniye Büyükşehir Meclis Üyesi ve Edremit ilçesinin yine CHP'li meclis üyesinin verdiği önergeyle Büyükşehir Belediye Meclisi'ne tam bir yıl sonra aniden kimsenin ruhu duymadan sokulmuş oldu. Ancak bunu takip eden Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Burhaniyeli AK Partili arkadaşlarımız bunun Rasim Yedikardeşler Çamlığı'ndaki ağaçların katliamıyla betonlaştırılması, ranta kurban edilmesiyle ilgili karar olduğunu uyarmaları üzerine yeniden bir infial gündeme geldi. Biz de bunu gündeme getirdik.
Şimdi Ali Kemal Deveciler, CHP Burhaniye Belediye Başkanı, Burhaniye'de çevre platformu olan Burçep'e yaptığı açıklamada bunun aslında sevhen verildiğini, yani Büyükşehir Meclisi'ne yanlışlıkla bu konunun gittiğini, askıda alındığını, zaten yasal olarak 6 ay karar verilmedikten sonra bunun iade edileceğini açıklamasını yaptı. Burhaniye'deki çevre platformu arkadaşlarımız da bir belediye başkanının, CHP belediye başkanının, eski bir milletvekili olan CHP belediye başkanı Sayın Ali Kemal Deveciler'in bu açıklamasına inanarak arkadaşlar kendiniz hiç bu infiale gerek yok, rahat olun, bu şekilde bir açıklama yapıldı dedi. Doğru mu? Hayır. Yasa ne diyor? Kanun şöyle diyor efendim. Belediye kanunu diyor ki ilçe belediyesinden büyükşehir belediyesine gelen bir imar değişikliği kararı 3 ay içerisinde belediye meclisinde, büyükşehir meclisinde görüşülmezse 3 ay sonrasında onaylanmış kabul edilir ve uygulamaya girer. İşte Sayın CHP'li belediyecilerin, Sayın CHP zihniyetinin sinsi bir planı böylelikle ortaya çıkmış oldu. Yani gündeme bir önergeyle aldıktan sonra da akıllarınca bizler, yani AK Partili ve MHP'li Büyükşehir Belediye mensupları, üyelerimiz olarak meclis üyelerimiz bunu oyalandıktan sonra 3 ay sonra da uygulamaya sokularak ne yapalım? Büyükşehir Belediyesi'nin AK Partili üyeleri bu işleri bilmiyorlar. Onlar yaptılar, biz de bunu uygulamak zorundayız gibi garip, son derece yanlış, son derece etik olmayan bir yola tevessül ettiklerini gördük. Bakın burası Burhaniye'nin gözbebeği. Burhaniye'nin Ören ilçemiz Körfez turizminin, Körfez'in en güzel yerlerinden birisi. Orada yeşil alana yetişmiş 35-40 yıllık bu ağaçlara ihtiyacımız var. Dünyada ve Türkiye'deki küresel iklimin geldiği iklim değişikliklerinden dolayı ortaya çıkan durumu görüyorsunuz. Her bir ağaca ihtiyacımız var. Bu ağaçları, korulukları, çamlıkları, ormanları çoğaltmamız gerekirken AK Partili Büyükşehir Belediyesi, AK Partili ilçe belediyeleri ve AK Parti hükümeti bütün ülke genelinde, beldelerinde ormanları, yeşil alanları çoğaltırken CHP Belediyesi'nin milyonlarla ifade edilebilecek üzerine bakın 260 bin metrekarelik bina yapılacak, betona çevrilecek, rant uğruna bu güzelim ağaçların yok edilmesine el kaldıran İYİ Partili ve CHP'li meclis üyeleri Burhaniye'de bunu yaptılar.
Ancak Büyükşehir Belediye'mizde bunun geçmesi, bizim buna izin vermemiz AK Partili Büyükşehir Belediyesi'nin ve AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın çevre hassasiyeti, doğaya ve yeşile olan özenli çalışmalarının sonucunda böyle bir şeye izin vermemiz mümkün değil. Bakın Büyükşehir Belediye'miz 6 Eylül ilçemizde 26 bin metrekare üzerinde, yine arkada görüyorsunuz üzerinde yine benzer biçimde Burhaniye'dekine çam ağaçları var. Yine o alanda bir çalışma başlattık. Büyükşehir Belediyesi orada bir tek ağacı kesmeden, bir tek ağacı oradan nakletmeden çalışmalarına başladı. Çevreyi düzenliyor. Bisiklet yolları, 3 kilometrelik bir bisiklet yolu, yürüyüş yolları, oturma alanlarıyla yeşil olanı, doğayı, mevcudu korumakla birlikte 30 bin civarında da yeni bitki dikmek üzere buraya çalışmalarını yapıyor. İşte görüyorsunuz, bir yanda AK Parti Belediyesi'nin ağaca ve yeşile, doğaya olan saygısı, sevgisi, buna göre proje oluşturması, öte yanda CHP, İYİ Parti destekli CHP belediyeciliğinin bu zihniyetin ağaçları katlederek, ağaç katliamı yaparak o alanı betona çevirme hırsı, rant uğruna bu ağaçların yok edilme hırsı. Durumu kamuoyunun takdirlerine bırakıyoruz. CHP zihniyetini ve AK Parti belediyeciliğini, CHP belediyeciliğini son derece veciz ve güzel biçimde kıyaslayan bu iki örneği bütün Balıkesir'e, bütün Türkiye'nin takdirlerine bırakıyoruz. Şunu söyleyebilirim. İyi ki AK Parti'ye ait bir büyükşehir belediyesi var. Eğer Büyükşehir Belediye'miz CHP'li bir belediye olsaydı Burhaniye'de geçen İYİ Parti ve CHP oylarıyla geçen ağaç katliamı, ağaçların imar rantıyla nasıl katledildiğiyle ilgili karar rahatlıkla bu Büyükşehir Belediye Meclisi'nden de geçmiş ve katliam ve rant bölüşümü sağlanmıştı. İyi ki Büyükşehir Belediyesi AK Parti'ye mensup. Bu arada CHP'nin her ikide bir boş beleş, her konuda açıklama yapan, her konuda Büyükşehir Belediyesi'ne çamur atmaya çalışan il başkanına, İYİ Parti'nin il başkanına sesleniyorum. Bu iki karar karşısında CHP'nin il başkanına, ki kendisi Büyükşehir Belediyesi'ne çamur atma konusu oldu mu her şeye, Her konuda açıklama yapan Sayın Serkan Sarı'ya ve İYİ Parti'nin il başkanı Özlem Ural'a ben bu konuyla ilgili de açıklama yapmalarını istirham ediyorum. Bu arada Balıkesir'in ve ülkenin bütün billboardlarında bir şey görüyorsunuz. İYİ Parti'nin Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in ranta karşıyız diye billboardları dolduruyor. Bakın billboardda görüyorsunuz, ranta karşıyız diyor. Şimdi İYİ Parti'nin il başkanına buna Burhaniye'de evet oyu veren, Büyükşehir Belediyesi'nin gündeminde olan Büyükşehir Meclis üyelerine sesleniyorum. Sizin genel başkanınızın bu ranta karşıyız dediği konuda bir tiyatro mu? Orada Burhaniye'de evet oyu verdiniz. Büyükşehir Belediyesi'nde de sizin gerçek samimiyetiniz, CHP'nin de İYİ Parti'nin de ranta, doğaya, çevreye, ağaca olan sevgisinin samimi mi olduğu, sadece seçmenleri, vatandaşları kandırmak için bir tiyatro mu olduğunu hep birlikte göreceğiz. Yine CHP'nin Genel Başkan Yardımcısı olan Büyükşehir Belediyesi'ne kazanabilmek, Büyükşehir Belediye Başkanı olabilmek için yıllardır 24 saat yanıp tutuşan, sokaklarında görevini yapmak yerine sadece Balıkesir sokaklarında Büyükşehir Belediye Başkanı ben olacağım, ben olacağım diye dolaşan Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın'a, Fikret Şahin'e, Ensar Aytekin'e de soruyorum. Buyurun. Siz Burhaniye'de bu katliam yapılırken niçin sessiz kalıyorsunuz? Bu arada CHP'nin niçin Büyükşehir Belediyesi'ni almak, Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak, Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve meclisinde çoğunluğu sağlayabilmek için buranın yönetimine neden talip olduklarını, neden hırs içerisinde saldırgan bir hale dönüştüklerinin bir ispatıdır aslında bu. CHP'li özellikle sahil beldelerindeki imar rantlarını engelleyen bir AK Partili Büyükşehir Belediyesi eğer olmasa imar rantlarıyla güzelim doğa, güzelimiz Kaz Dağları, İda Dağı, ayrıca Ayvalık'ından Edremit'ine kadar, Erdek'inden Bandırma'sına kadar sahillerin ne hale dönüşeceğinin bir belgesi. Ama Balıkesirliler, Burhaniyeliler, doğayı, tabiatı gerçekten sevenler, siyaset uğruna, rant uğruna katliama sessiz kalanlar dışında herkes rahat olsun. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi AK Partili bir belediye. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı Sayın YÜCEL YILMAZ. Sayın Yücel Yılmaz'ın ortaya koyduğu vizyon gereğince bu tip imar katliamlarının Büyükşehir Belediyesi'nden geçmesi mümkün değil.